Arkadaşlar herkese merhabalar. Serkan Dereli ben. Bu dersimizde VHDL ile aritmetik işlemler üzerine bir uygulamayı açıklayacağız. Ön işlemler neler? Onları gerçekleştireceğiz. Daha önce VHDL ile aritmetiksel operatörlere değinmiştik. Bu operatörleri gerçekleştirirken bir takım değerlendirmeler yapmamız gerekiyor. Onlar üzerine duracağız ve bu derste bir toplama ve çıkarma işlemi gerçekleştireceğiz. Tabi burada işaretli ve işaretsiz sayı kavramları devreye girecek arkadaşlar. İşaretli sayılar ve işaretsiz sayılar arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Tabi işaretsiz sayılarda zaten daha önce bazı uygulamalar gerçekleştirmiştik. Sayıcı gibi vesaire. Dolayısıyla orada çok ayırt edici bir faktör yok ama işaretli sayılara geldiğimizde bazı önemli durumlar var. Burada özellikle işaretli sayılar üzerinde toplama ve çıkarma işlemi gerçekleştireceğiz. Tabi bir de çıkarma işleminde tümleyen ara işlemi devreye girdiği için bir de o işlem üzerine biraz konuşacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> aritmetik işlemler deyince özellikle tam sayılarda, çünkü biliyorsunuz bilgisayarda bile tam sayılarla ondalıklı sayılar farklı birimlerde gerçekleşir. İşte tam sayılar için ALU işlem yaparken ondalıklı sayılar için de FPU ünitesi vardır. O işlem gerçekleştirir. Biz burada tam sayılarla ilgili işlemden bahsediyoruz. Tabi toplama var, çıkarma var, tersleme var, çarpma var, bölme var, mod var, üs alma var. Bunları aritmetiksel işlem olarak değerlendirebiliriz. Ama toplama çıkarmanın haricinde kalan ve tersleme de belki bunun içerisine alınabilir. Çarpma, bölme, mod ve üs alma doğrudan VHDL'de özellikle gerçeklenecek, yani implementasyonu yapılacak olan sayısal devrelerde implementasyon neydi? Bir parantez açıp onu da söyleyelim. Hatırlatma babında. İmplementasyon da gerçekleştirilen sayısal devrenin bir aygıt üzerinde işletilmesi, bir aygıt üzerinde çalıştırılması işlemiydi. Biz simülasyon bazında gidiyoruz ama gerçekleme aşamasına da geçeceğimizden dolayı onu da düşünmemiz gerekiyor. Özellikle çarpma ve bölme direkt olarak şu operatörleri kullanmak bize devrenin büyüklüğü açısından fazla maliyet getirmekte. O yüzden bunları da farklı şekilde kullanacağız. Bu mod ve üs almayı da farklı şekillerde önümüzdeki derslerde kullanacağız arkadaşlar.
İşaretli sayılar. İşaretli veya işaretsiz kavramı hem sayı değerini hem de sayı aralığını etkiler. Tabi sayının değeri, görünen bir sayı değeri var ama işaretli veya işaretsiz olmasıyla beraber bu sayı değeri göründüğü gibi olmayacaktır arkadaşlar. Özellikle işaretli sayılarda. Bunun nasıl bir şey olduğunu birazdan anlatacağız zaten. İşaretli negatif sayıların MSB biti daima 1'dir. MSB biti dediğimiz arkadaşlar, örneğin 4 bitlik bir sayımız varsa bunun MSB biti şurada görmüş olduğumuz bittir. Şurada LSB biti biliyorsunuz. Negatifse sayı işaretliyse MSB bitine bakarak sayının negatif olduğunu ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Aynı şekilde sayının MSB biti 0 ise bu sayının pozitif olduğunu ne yapıyoruz? Anlamış oluyoruz. İşaretli sayıların pozitif, negatif dönüşümünü gerçekleştirme için kuralımız, elbette ki bunun için bir kuralımız var. O kural da burada yazdığımız şekilde arkadaşlar. Tabi pozitiften negatife veyahut da negatiften pozitife dönüşüm içinde aynı kuralı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Birinci kural, bitlerin tersini al. Bunu biz one's complement, yani birin tümleyeni şeklinde tabir ediyoruz. Yani sıfırları 1, birleri 0 yapıyoruz. Daha sonra sayıya 1 ekliyoruz. Ve sayımızı elde ediyoruz. Yani şimdi örnek veriyorum. Şu sayımız işaretli bir sayı. İşaretli bir sayı olduğu için bu aslında göründüğü kısmıyla 8, 4, 12 değil. Mesela işaretsiz olmuş olsaydı buna biz 12 diyecektik. Evet, hexadesimal C olarak karşımıza çıkacak. Bu doğru ama sayının değeri 12 değil. Yani ondalık tabanı sayının değeri 12 olmamış oluyor. İşaretli ise. Peki bunu biz gerçek değerini nasıl buluyoruz? İşte gerçek değerini şuradaki kurala göre buluyoruz. Ne yapıyoruz? Sıfırları 1, birleri 0 yapıyoruz. 0, 0, 1, 1 oluyor. 3 oluyor. 1 ekliyoruz. 4 oluyor. Yani aslında bizim işaretli olarak gördüğümüz şu sayımızın ondalıklı karşılığı eksi 4 oluyor arkadaşlar. Benzer şekilde şuna baktığımızda bu zaten 3. Bakın işaretli de olsa işaretsiz de olsa gerçek değeri bunun 3 olarak karşımıza çıkıyor. Yani kuralımız şu. Öncelikle bitlerin tersini alacağız. Daha sonra da sayıya 1 ekleyeceğiz. Bitsel olarak ifade ettiğimiz, yani ikilik tabanda ifade ettiğimiz sayıya 1 ekleyeceğiz ve böylece sayının değerini ortaya çıkarmış olacağız arkadaşlar. Peki işaretli sayılar için bir şey demiştik. Önemli bir şey söylemiştik burada. İşaretli veya işaretsiz kavramı hem sayı değerini hem de sayı aralığını etkiler. Sayı değerini etkilediğini gördük burada. Şimdi sayı aralığını nasıl etkiliyor ona bakalım.
4 bit işaretsiz bir sayı minimum 0, maksimum ise 15 değerini alır. Yani baktığımızda 4 bitlik bir sayı, 4 bitlik bir değer aralığı ortaya koyduğumuzda arkadaşlar 16 farklı değer alıyor. Bakın. Ne bu değerler? Bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A yani 10, B 11, C 12, D 13, E 14 ve F 15 şeklinde. Dolayısıyla 16 farklı değer alıyor gördüğünüz gibi. Peki 4 bitlik işaretli sayılarda durum nasıl oluyor arkadaşlar? Burada ise en küçük sayı bu sefer eksi 8, en büyük sayı ise 7. Yine baktığımızda 16 farklı değer almış oluyor. Nasıl? Bakın eksi 7, özür dilerim, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 0'ı da pozitif saydığımızda 0'dan 7'ye kadar 8 farklı değer ortaya çıkıyor. Dolayısıyla yine 16 farklı değer alıyoruz. Ama burada önemli olan bir şey var arkadaşlar. Az önce söylediğim 0'ı da pozitif sayı grubuna dahil edeceğiz. 8 negatif, 8'de ne elde etmiş oluyoruz arkadaşlar? Pozitif sayı elde etmiş oluyoruz. Ne zaman? 4 bitlik. Peki 5 bitlik olduğu zaman 32 farklı sayı olması lazım. Bakın 5 bitlik olduğunda 32 farklı sayı olması gerekiyor. Öyleyse 16 negatif, 16 pozitif. Yani eksi 16'dan eksi 1'e kadar negatif, 0'dan 15'e kadar ne olmuş oluyor arkadaşlar? Pozitif değer aralığı almış oluyor. Benzer şekilde 6 bitlik olduğu zaman bu sefer 64 farklı değer alması lazım işaretsiz iken. İşaretliyken eksi 32'den artı 31'e kadar değer alması gerekiyor. Yine eksi 32'den eksi 1'e kadar 32 negatif sayı, 0'dan 31'e kadar da yine 32 adet pozitif sayı değeri almış olacak. Bu şekilde sayı değerimize baktığımızda az önce bununla ilgili bir örnek vermiştik ama burada tekrar verelim. Mesela işaretsiz bir sayı ise 1, 0, 0, 1. 4 bitlik bir sayı. İşaretsiz ise bunun karşılığı 9'dur. 8, 1 daha 9. Peki bu sayı işaretli ise ne olacak? İşaretli ise sayının karşılığı eksi 7'ymiş. Bakın nasıl çeviriyoruz? Kural 1.
Birleri 0, sıfırları 1 yaptık. 0, 1, 1, 0. Kural 2. Sayıya 1 ilave ettik. Bakın 7. 7 olarak bulduk. Ama sayımız MSB bitinden dolayı negatif olması gerektiğinden dolayı eksi 7'dir arkadaşlar. İşaretli sayıyı bu şekilde çevireceğiz. Şimdi bu çevirmeye farklı bir bakış açısı var. Gene burada iki tane örneğimiz. Bir tanesi eksi 5 sayısını 4 bit olarak ikilik tabandaki karşılığını bulunuz. Evet, eksi 5 sayısını ifade etmemiz isteniyor. Tabi bunu 4 bitlik bir sayıyla ifade etmemiz, ikilik tabandaki sayıyla ifade etmemiz isteniyor arkadaşlar. Hemen buna bir önceki slaytlarda olduğu gibi kuralımızı uygulayacağız. Birinci kuralımız 5 sayısının ikilik tabandaki karşılığını yazacağız. 0, 1, 0, 1. Evet, ikilik tabandaki karşılığı bu. Peki diğer kuralımız neydi? Asıl kuralımız buradan başlıyor aslında. Bitlerin tersini alacağız. 1, 0, 1, 0. Yani sıfırları 1 yaptım. Birleri 0 yaptım. Böyle bir sayı ortaya çıktı. Peki bir sonraki kuralımız ne diyordu? Terslediğimiz, 1'e göre terslediğimiz sayıya 1 ilave edelim. Peki edelim. Edelim. 1 ilave ettiğimizde 1, 0, 1, 1 olacak. Aslında baktığımızda arkadaşlar sayımızın B olduğunu görüyoruz hexadesimal. Ama sayımız negatif olduğu için, bakın sayımız negatif olduğu için biz negatif sayı muamelesi yapacağız. Yani eksi 5 olarak bunu desimal söyleyeceğiz. Eksi 5. Yani eksi 5 dediğimizde aslında hangi sayıyı elde ediyormuşuz arkadaşlar? Hexadesimal B. 1, 0, 1, 1. Zaten baktığımızda 1 nedir? MSB biti işaretli bir sayı, negatif bir sayı. Bu kadar. Peki bu kez de 6 bitlik bir sayı var arkadaşlar. 6 bitlik bir sayı. Bu sayının ondalık olarak kaça denk geldiğini bulunuz diyor. Bakın ikinci örneğimiz. 6 bitlik sayı bu sefer. Bakın 6 bitlik bir sayı. Ondalık olarak kaça denk geldiğini bulacağız. Sayımız bu. Peki kuralımız neydi? Öncelikle sayının tümleyenini alıyoruz. Yani birleri 0, sıfırları 1. 1'e göre tümleyen. 0, 0, 0, 0, 1, 0.
Peki sayıya 1 ilave ediyoruz. Bu kez de 1 ilave edeceğiz. Sayımız bu kez 0, 0, 0, 0, 1, 1. Yani kaçmış aslında bu sayı? 3 olarak buluyoruz. Ama işaretli olduğundan dolayı ve MSB biti 1 olduğundan dolayı eksi 3'tür diyoruz arkadaşlar. Evet. Böylece hem bir negatif sayıyı ikili olarak nasıl temsil ediyoruz? Nasıl dönüşüm yapıyoruz bit sayısına göre? Onunla ilgili örneğimizi yapıyoruz. Yapmış olduk. Diğer örnekte de verilen ikilik tabandaki işaretli bir sayının desimal olarak, ondalık olarak kaça tekabül ettiğini bu şekilde buluyoruz. Gördüğünüz gibi kuralımız her ikisinde de aynı arkadaşlar. Önce tümleyen, 1'e göre tümleyen, birleri 0, sıfırları 1 yapıyoruz. Daha sonra da ne yapıyoruz? 1 ilave ediyoruz ve sayımızı bu şekilde tespit ediyoruz. Peki, bununla ilgili VHDL örneğimize gelelim arkadaşlar. Seçilen bir operatör değerine bağlı olarak toplama, çıkarma ve tersleme, yani tümleyen işlemlerini yapın. Sayısal devreyi tasarlayınız. Evet, bu örneği inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz. Devre işaretli tam sayılarla ilgili yukarıdaki işlemleri gerçekleştirecektir. İşaretli sayılarla ilgili yapacak arkadaşlar. Toplama, çıkarma ve tersleme. Operatör değerleri şu şekilde olacak. 0 0 ise toplama, ikilik tabana göre tabii. 0 1 ise çıkarma, 1 0 ise tersleme işlemini ne yapacak? Gerçekleştirecek. Peki devremizin komponent şeması ekranda görüldüğü gibi arkadaşlar. 3 tane girişimiz var. Görünen N1, N2, OP ve bir tane çıkışımız var, RES. Aslında girişlerimize ne ilave ediyoruz? Bir de clock ve reset ilave ediyoruz. Çıkışlarda bir tane çıkışımız var. O da res çıkışımız. VHDL kodumuz. Burada kütüphanelere özellikle değinmem gerekiyor arkadaşlar. Zaten şurası biliyorsunuz standart kütüphanelerimiz. Biz neyi ilave ediyoruz? std logic arit, dönüşüm ve işaretli sayılarla ilgili işlem yapacağımız zaman da Logic Signed kütüphanesi arkadaşlar. Burada biz işaretli sayılarla ilgili aritmetiksel işlem yapacağız. O nedenle de bunu ne yapıyoruz? İlave ediyoruz. Dolayısıyla aritmetiğe kullandığımız burada daha net ortaya çıkıyor.
İşaretli bir sayıyı std lojik vektöre, std lojik vektör türündeki bir sayıyı da işaretli sayıya dönüştüreceğiz. Çünkü biliyoruz ki biz girişteki yani entity'deki bütün sinyallerimiz nedir arkadaşlar? Std lojik veyahut da std lojik vektördür. İşte clock std lojik, işte RST std lojik. N1 sayısı 4 bit std lojik vektör, N2 sayısı 4 bit std lojik vektör. Sel dediğimiz şey arkadaşlar aslında şurada biz op olarak göstermişiz ama burada sel yapmışız. Bunu değiştirebilirsiniz uygulama yaparken veya bu şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü op değil zaten. Sel olarak geçiyor mu? Evet, sel olarak geçiyor zaten. Girişte de sel olarak olduğu için. Bunu op yaparsak şunu da op yapmamız gerekecek arkadaşlar. Onu özellikle burada belirtelim. Peki. Evet, ben burada op yaptım. Şuraya uyması gerekiyor. Uyarsa daha iyi olur. Burada da op olarak değiştirdik arkadaşlar. Evet. Operatör 2 bitlik. Çünkü ne dedik? Ne dedik? 0 0 0 1 1 0. 3 tane farklı işlem var. O nedenle de 3 farklı işlemi karşılayacak 2 bitlik bir değer olması gerekiyordu. Onu da 2 bitlik yaptık. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu arkadaşlar. Bakın sayılar 4'er bitlik olduğu için çıkışımız 5 bitlik olacak. Bunun da sebebi nedir? İşte 4 bitlik iki sayının toplamında bir ne olabilir? Taşma olabilir. Bu taşmayı da karşılayacak bir 5. bite ihtiyacımız olacak. Bu önemli bir kural arkadaşlar. O nedenle bunu da burada gerçekleştirmiş olalım. Burada <clears throat> resim neden 4 bit 5 bit olması gerektiğini anlatalım. Şimdi N1 sayımız, N2 sayımız ve res olduğunda şimdi şöyle bir uygulamamız var arkadaşlar. Şimdi şu N1 sayımız şu şekilde olsa, işaretsizse 9 bu sayı bakın 8 1 daha 9. N2 işaretsizse 8 4 daha 12. Şimdi bunları topladığımızda bakın 1 0 1 0 elde var 1 burada bakın elde bit oluyor. Taşıyor bakın. 5. bite taşıyor. Dolayısıyla <coughs> bunu saymadığımızda bakın resi de biz 4 bitlik yaptığımızda bu sefer şuradaki sayıları alacak. Ne olacak? 9 ile 12'nin toplamı bize ne verecek arkadaşlar? Bakın 4, 1 daha 5 verecek. Halbuki sayımız 21. O nedenle 16'ya ihtiyacımız var. Bakın bu da 16. 16, 4 daha 20, 1 daha 21. Peki negatifse şu sayımız eksi 7 idi zaten. Söylemiştik, daha önce uygulamasını yapmıştık. Şu sayımız da eksi 4'tü. Gene uygulamasını yapmıştık.
Bunları topladığımızda eksi 11 olması lazım. Bakın eksi 11 olması lazım. Eksi 11 şuymuş. Bakın topladığımızda toplam bu. Bunun işaretli sayı karşılığı eksi 11'miş. Nasıl eksi 11 yapmışız? Bakın kuralımızı uygulayalım. Birleri 0, sıfırlar 1 yapıyorum. 0, 1, 0, 1, 0. 1 ekliyorum. Bakın 1, 1, 0, 1. Bakın kapatın bunu. 0 zaten bir etkisi yok. Ne olmuş oldu arkadaşlar? 8, 2 daha 10, 1 daha 11 bakın. Dolayısıyla eksi 11. Yani her halükarda bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? 4 bitlik toplam, 4 bitlik iki sayının toplam varsa bunu sonucu 5 bit olacağını tahmin etmemiz gerekiyor. O şekilde tanımlamamız gerekiyor. Burada zaten o şekilde tanımladık. Peki mimaride nasıl bir şey yapmışız? S1 N1'in atanacağı sayı, S2 N2'nin atanacağı sayı, sonda res'in atanacağı sayı arkadaşlar. Bunlara bakın signed olarak tanımlamışız. Eğer şu kütüphaneyi eklemeseydik bu şekilde bir tanımlama yapamazdık. İşaretli sayılarla ilgili işlem yapacağımızdan dolayı arkadaşlar signed tanımlıyoruz. Bunların tamamını da 5 bit tanımlıyoruz bakın. 4, şunlar 4 bitti ama 5 bit olarak tanımladığımız S1'e ve S2'ye atama işlemi yapacağız. Tabi bunu yaparken ilk başta sıfırlamışız. Reset 1 iken son değerimiz 0. Artık sonucu bu tutuyor arkadaşlar. Son değerimiz 0. Peki yükselen kenar clock'ta hangi işlemi yapıyor? Öncelikle bakın N1'i genişleterek 4 bit ya bakın. 4 bit 5 bit yapıyor bakın. N1'in kendisini alıyor. N1'in MSB'sine de N1'in 3. bitini alıyor. Yani şurada örneğin N1 kaç? Burada şu şekilde 1, 0, 0, 1. Şuraya 1 ekleyerek MSB bitini alıyor, buraya ekliyor. Peki sayının değeri değişmiş oluyor mu aslında işaretli sayılarda? Değişmiyor bakın. İşaretli sayılarda değişmiyor. Peki sayı negatifse bu. Peki pozitifse gene alıyor sıfırı. Bu kez de sıfır alıyor. Gene sayının değerini değiştirmiyor. Yani şurası sıfır olmuş olsa 1. 1 ne oluyor? Sıfırı 5. bite taşıyor. 1 gene 1 oldu. 4 bitlikken de 1, 5 bitlikken de 1 olmuş oldu arkadaşlar. O nedenle bunlar önemli. Her iki sayının da N1 ve N2'nin MSB bitlerini alarak S1 ve S2'ye atıyoruz. Daha sonra operatöre bakıyoruz. Case yapısıyla yapmışız bakın bunu. 0 0 iken toplama, evet S1 artı S2. 0 1 iken çıkarma, son eşittir S1 eksi S2. Bu şekilde yapabileceğimiz gibi bakın şu şekilde de yapabilirmişiz. Bu ne? Bu da 2'nin tümleyeni bakın. 2'nin tümleyeni. Burası önemli. Hangi sayının tümleyenini almışız? S2'nin tümleyenini almışız. Nasıl almışız arkadaşlar? Nasıl almışız?
Bakın S2. Nedir S2? S2 signed türünde. Signed türü bir std lojik vektör müdür? Hayır. Kesinlikle hayır bakın. Signed N2'yi biz N2 std lojik bakın. Nasıl dönüştürmüşüz? Signed yazarak başına dönüştürmüşüz. Aynı şekilde S2'nin tümleyenini alırken de, çünkü sayımız N2 sayımız S2'ye aktarılıyor. İşlem S2 üzerinden ve S1 üzerinden gerçekleştiriliyor. O nedenle de bunun dönüşümü gerektiriliyor. Peki biz tümleyeni hangi veri türüne yapabiliyormuşuz? STD lojik vektör, bakın çok önemli. Bir tümleyen işlemi yapacaksak eğer bunu STD lojik vektöre dönüştürmemiz gerekiyor sayıyı. S2 o nedenle signedken STD lojik vektör ile <clears throat> tür dönüşümü gerçekleştiriliyor ve not, bakın not ne yapıyor? Sayının tümleyenini alıyor. Yani birleri 0, sıfırları 1 yapıyor. Daha sonra sayıya 1 ilave ediyoruz bakın. Ne yaptık? Sayı pozitifse negatife, negatifse pozitife dönüştü. İşte burada ne yapmışız? Aslında ne yapıyoruz biz burada bakın. Eksi S2 yapıyoruz. Yani S2 pozitifse, bakın pozitifse negatife çeviriyoruz. Negatifse pozitife dönüştürüyoruz. İşte onu şurada ben bu şekilde gerçekleştiriyorum. Peki sonra bir de signed var. Burası STD lojik vektör olduğundan dolayı arkadaşlar bunu nihayetinde signed'a dönüştürmem gerekiyor. Çünkü burada işlem signed üzerinden dönüyor. Şey bu. Bunun açıklaması bu. Biz tümleyen alacağımız zaman kesinlikle sayımız veya verimiz STD lojik vektör türünde olması gerekiyor arkadaşlar. STD lojik vektör türünde olacak ki not, bakın not ifadesini kullanabileyim. Bir ekledik. Şurası artık STD lojik vektör bakın. Ama burada işlem yapabilmem için signed'a dönüştürmem lazım. Neden? Çünkü son da signed, S1 de signed. İşleme tabi tutabilmem için aynı veri türüne sahip olması gerekiyor. O nedenle de burada signed'a dönüştürme işlemi yapıyorum. İkinin tümleyeni de şurada örnek olsun diye yaptık. Son S2'yi signed'a dönüştürecek. Aslında 1-1 yapıp sona S1'in de signed'ını ne yapabilirdik arkadaşlar? Atayabilirdik. Burada onu da yapabilirdik. Yani şu şekilde demek istedim bakın. Op 1-0 iken S1'in 2'nin tümleyenini alıyor. Op 1-1 iken de S2'nin tümleyenini alıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem yapmış olalım. Değiştirmiş olalım tasarımımızı ama daha güzel oldu böyle.
Evet, burada önemli olan noktalardan bir tanesi buydu arkadaşlar. Bir diğeri de yani biz şu ifadeyi kullanabileceğimiz gibi şu negatif operatörü bunu kullanmadan şu şekilde gerçekleştirebiliriz. Arada clock pulse cinsinden baktığımızda herhangi bir fark görünmüyor arkadaşlar. Zaten şimdi tasarıma geçeceğiz, simülasyona, onu da açıklayacağız. Tabi case yapısında biliyorsunuz when others mutlaka olacak. Onu özellikle burada söyleyelim. Yani şurada 1 1 yerine when others da yapabilirdik. When others da yapabilirdik. Yani 0 0 değil, 0 1 değil, 1 0 değil. Zaten 1 1 olacak mecbur. Böyle bir durumda bunu belirtmeden when others'ta da bu işlemi ne yapabilirdik? Gerçekleştirebilirdik. Peki ne yapıyoruz en sonunda? Prosesten hemen önce sonun std logic vektör yaparak, tür dönüşüm yaparak yine ne aktarıyoruz arkadaşlar? Res'e aktarıyoruz. Peki bu işlemleri zaten yapmıştık. Simülasyona bakalım arkadaşlar. Simülasyona bakalım. Şurası ilk clock'umuz bakın. İlk clock. N1, N2, burada N1 9, N2 C, C değerini almış. Operatör 1, şu res değerimiz. Tabi 9 ve C S1 ve S2'ye atanıyor. İlk clock'ta bakın biliyorsunuz. S1 ve S2'nin bir de sonun radix'ini bakın. Negatif sayı gösterim bu. Aslında 9'un eksi 7 olduğunu zaten biz biliyoruz. C'nin de eksi 4 olduğunu biliyoruz. Örneğini yapmıştık zaten. Bakın bunların radix gösterimi uygulamada nasıl bir radix değişim yapılacağı gösteriliyor arkadaşlar. Oradan dönüşüm yapabilirsiniz sizler de. Gösterimi bir negatif. Şimdi yani signed decimal şeklinde bir radix ayarlaması yapılmış burada. Aslında ben N1'e eksi 7 girmişim. N2'ye de bakın eksi 4 girmişim. 1 iken ne yapacaktık? Çıkarma işlemi yapacaktık. Eksi 7 eksi eksi 4. Bakın eksi 7 artı 4 yapmış oluyoruz. Yani şurada ne demiştik? Ne demiştik? Şu pozitifse negatif, negatifse pozitif yapıyor demiştik. Burada negatif pozitif yapıyor. Sonuç eksi 3 bakın. Eksi 3. Eksi 3 res'e nasıl aktarılmış? Bakın bir sonraki clock'ta 1D şeklinde aktarılmış bakın. Peki 0 iken, op 0 iken toplama işlemi yapacak. Eksi 7, eksi 4 topladığımızda eksi 11 bakın. Sayıyı değiştirdiğimizde N1'e 6 değerini verdiğimizde bu kez desimal olarak da 6'yı gösteriyor zaten. 0 iken yani toplama işleminde 6 eksi 4 oluyor. 2.
Operatör 1 iken çıkarma işleminde 6 eksi eksi 4, 6 artı 4 oluyor bu. 10 olarak karşımıza çıkıyor. Evet. İşaretli sayılarla ilgili anlatacaklarımız bunlar arkadaşlar. İşaretsiz sayılar olduğunda zaten çok fazla bir fark yok. Daha önce gerçekleştirdiğimiz için özellikle işaretli sayılar üzerinde bu işlemleri yapmak istedim. Birazdan bunun uygulamasını gerçekleştireceğiz. Orada tekrar anlatacağımız şeyler olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.